Arkadaşlar, bu dersimizde tabii ki de sekizinci dersimizdeyiz. Aydınımızı hemen kapatıp yeniden açalım çok karıştırmadan. Bu dersimizde neler yapacağız? Bu dersimizde tabii ki de if, if, if. Yine conditional'a geldik. Arkadaşlar, if olayımız nedir? If'i çok fazla kullanıyoruz. Eğer şöyleyse böyle yap, böyleyse şöyle yap gibi bir komut e, şeyimiz çok fazla kullanılır. Örneğin a eşittir on diyelim. If eşit eşit on, a eşit eşit on sa. Bu eşit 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 değil, büyük eşit diğer dersimizde vardı. Ona bakabilirsiniz. Orada operatörlerimizi anlatmıştık. Sonra nokta iki nokta koyuyorsunuz Python'da, enter'a bastığınızda böyle girdi yapıyor arkadaşlar. Sanki kırlangıç kullanmış gibi giriş yapıyor. Boşluklarla çalışıyor. Python'ın güzel tarafı bu. A ondur. F beş yaparsanız A'yı on olduğunu göreceksiniz. Şimdi bir saniye. Lan ne oldu? Şunu beş yapacağız arkadaşlar. Bunu çalıştırdığımızda hiçbir şey yazmadı. Çünkü if'in içerisine girmedi arkadaşlar. Ee, A ondan büyükse diyelim. A ondan büyüktür diyelim arkadaşlar. Tabii ki de girmeyecek. Önce onu bir girmediğini görelim. Sonra da yanına on beş yazıp girdiğini görelim. Ki girdi arkadaşlar. Gayet gayet güzel oldu. Ee, bu şekilde büyüktür, küçüktür. Küçüktürü de yapalım elimizdeymişken. Ee, eşitleri çıkaralım. A ondan küçüktür diyelim. üç dersek A ondan küçüktür olduğunu yazacak. Birazcık dandik yazdı ama olsun. Arkadaşlar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Örnek kullanımlarda başka elif'i göstereyim ben size. Ee, A ondan küçükse demiş. Küçüktür yazsın demiş. Peki sonrasını nasıl yapacaksınız? Bir if daha yazarsanız bir o if'e girecek, bir de öbür if'e girecek. Bu bir zaman kaybıdır. Tek tek if'lere girecek. Hiç gerek yok. Elif yazarsanız eğer arkadaşlar A ondan büyüktür. Bakın. Büyükse de buraya A ondan büyük yazacağız. Büyüktür yazacak. Gördüğünüz gibi. A ondan küçüktür yazdı. on üç yazarsam if'e girecek, olmayacak. Sonra elif'e girecek yazacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, sonra beş mi atmışız bunu ya? Ben de beş nereden geldi diyorum. Hatta elif deyip A eşit eşit on diyebilirsiniz. Ancak şöyle bir şey var. Zaten ikisine girmiyorsa A ondur arkadaşlar. Else diyebilirsiniz. Else'de de aynı şekilde A ona eşittir. Gördüğünüz gibi A ona eşittir. Bu şekilde kullanımlar mevcut. Ee, if biraz önemli. If else olayı. Şimdi e, onu nasıl yapacağız? Boolean'ı Boolean'ı biraz kullanmışlar. Ha, Boolean tabii şey, nasıl söyleyeyim? İşte true false olayı aslında şu bize true false dönüyor. Onu da göstereyim. Print Ee, bunu nereye yazsak? Evet, bunu buraya yazarsak. A'yı yazmadık ki. Ben de diyorum bir sıkıntı var. beş. True dönecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekrana true yazdı. Aslında if'in içerisini true false olacak şekilde ayarlarsanız bu şekilde her türlü yazdığınız her şey çalışıyor arkadaşlar. Ee, Boolean fonksiyonu daha mantıklı. Şöyle bir fonksiyon var arkadaşlar. beş derseniz size ne olduğunu yazacaktır, söyleyecektir. Bunu niye print'e almadık? Deneme yapmak istiyorsanız tabii ki de bu şekilde yapabilirsiniz. beş verirseniz ne oluyor? sıfır verirsek ne sayıyor bunu Python? Tabii ki de false sayıyor arkadaşlar. Ee, başka ne vardı? Şu. String'de de bunu false sayıyor arkadaşlar. Eğer böyle bir string gelirse bunu true sayıyor arkadaşlar. Sonrasında bunu şöyle göstereyim. Bu ne işimize yarayacak diyeceksiniz. A eşit şey hmm, A eşittir input <coughs> isim gir diyorum. If A dedim. İsim girmiş. Enter dersem arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu niye true döndü? Ha, true'yu kabul etti, bir saniye. Oh. Buna bir isim girelim tabii ki de şöyle. Gördüğünüz gibi isim girmiş dedi. Diğerinde isim girmiş yazmadı arkadaşlar. E, çünkü A'yı burada gerçekten boolean'da bu A'da biz ne yazmıştık? Çift tırnak boşsa bunu boş sayıyordu arkadaşlar. False sayıyordu, girmiyordu. Eğer çift tırnağın içi doluysa true sayıyordu. Şu an if'in içi true olduğu için, çift tırnak dolu olduğu için de içeri girmiş oluyor. Zaten if true ve false alıyor. Oradan yola çıkabilirsiniz arkadaşlar. If bu şekilde arkadaşlar. İçi doğruysa çalışır, değilse çalışmaz. Ya da elif elif diye başka if'leri de sokabilirsiniz. Alt alta bir iki if de yapabilirsiniz. If zamanla kullandıkça anlarsınız. Zaten çok kullanacağımız bir şey arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.